İlk işsizlik günüme gözlerimi açmıştım. Herkes gibi ben de uyanır uyanmaz pencereleri açıp dünyaya merhaba diyor ve önce ruhumu sonra da bedenimi yeni güne hazırlıyordum. Şaka şaka. Ben de hepiniz gibi yataktan bile kalkmadan sosyal medyamı ve maillerimi kontrol ediyordum.
İstifanı kabul etmiyorum. Ofiste görüşürüz.
İşsiz kalmamam için böyle yaptığınızı biliyorum. Hiç gerek yok Sergen Bey. Hoşça kalın. Ben senin merhametini değil Sergen Bey. Sevgini mümkünse istiyorum.
Ee, Dicle Hanım. Abin neymiş? İşsizliğin, aylaklığın ordinarius profesörüymüş. Ya sana şöyle bir bakıyorum da hiç öyle işe gidecek gibi bir halin yok ama.
Ne bu şimdi? Gel. Bir kere ben bir iki güne iş bulurum. Peki sen? Ha? Ömrün boyunca işsizliğin profesörü olarak kalacaksın.
Bulursun bulursun. Ya o tabelacıya bile torpille girdin sen ya.
Ne alaka be?
Bizim eniştenin baldızın damadını tanıdığı değil miydi o?
Bir kere o ben işe girdikten sonra ortaya çıktı. Laf lafı açtı, laf akrabayı açtı. Patronum, eniştemim, al, neyse işte. Bir yerden birinin tanıdığıymış. Ben o işe eğitimimle, çalışma azmimle ve az paraya razı olma hasretimle girdim yani. Ne var?
Hı hı. Tabii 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 tabii.
Sinir oluyorum sana. Git iki ekmek al, ben çay koyacağım, kahvaltı ederiz.
Tamam. Ya şu evde iki masum evlatları yani açlık çekiyor, savaş veriyor. Bunlar da düğünde ya. Yemin ediyorum. Şuraya bak. Boş beleş ebeveynlik vallahi ha.
Masum evlada bak ya. Ya gözünü seveyim, git üstüne başına bir şey giy ya. Topluma biraz saygın olsun.
Benim topluma her zaman saygım var, tamam mı? Ama toplum ne arar bu saatte bakkalda ya?
Ben Setenay'ın geçtiği can sıkıntısı yollarından geçmeyecektim. Derhal yeni iş bulacaktım. İlk adım milyonlarca kariyer sitesine C V bırakmaktı. Ve tabii C V'min diğerlerinin arasından sıyrılması için ilginç, akılda kalıcı... Türk Dili ve Edebiyatı okudum. Eski Türkçe'ye, yeni Türkçe'ye, Tiki Türkçesine, Z kuşağı emojilerine ve yaşlı jargonuna hakimim.
Bu ne be Dicle? Bir de sonuna gülücük koysaydın. Biraz ciddi ol. Araştırma sonuçlarını hikaye formuna sokabilir, reklam yazabilir ve pideci tabelasına enteresan fikirler bulabilirim. Yani kısacası ne iş olsa yaparım. Alın beni alın, beni alın. Benden iyisini mi bulacaksınız? Alın. İkinci adım. Eski iş arkadaşlarını ara. Sektörde boşluk varsa en iyi onlar bilir. Dikkat! İş için aradığını belli etme. Laf arasında sıkıştır. Canım benim ya, nasılsın? Kızım arayacağım arayacağım. Hep araya bir iş giriyor ya. İşler güçler işte. Ee nasılsın bebeğim? Metin nasıl? Ha ayrıldınız mı? Üzülme be, ne olacak? Yenisini bulursun. E, olmadı tabii ama unutursun. Ee, aynı iş yerinde misin? Yurt dışına mı taşındın? Yeni Zelanda'ya mı? Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? Ben şu an yurt dışıyla mı konuşuyorum? Kızım niye açıyorsun? Meşgule versene. Kapat, kapat. Ve üçüncü adım. Alanını genişlet. Türk Dili ve Edebiyatı mezunu olmak kasaplık yapamayacağın anlamına gelmez.